Herkese merhabalar sevgili izleyenler. Benim Fakültem programıyla bir kez daha karşınızdayız. Malum bir önceki programlarda güneşin e, azizliğine uğradığımız için ben ve ekip arkadaşlarımız belli bir e, yönümüz vücudumuzun ıstakoz gibi. O yüzden böyle biraz yer değiştirelim dedik ama bu sefer de güneş gitti. Neyse e, bugün yine arkamıza böyle güzel bir e, manzara aldık ve sizlere özellikle üniversiteyi tanımak isteyen kişiler varsa Süleyman Demirel Üniversitesi'nin simgeleşmiş noktalarından bir tanesinden seslendiğimizi diğer programlarda söylediğimiz gibi buradan da söylemiş olalım. Şimdi bugün hangi e, fakülteyle karşınızda olacağız? Yine inşaat, e, daha doğrusu mühendislik e, fakültesinin inşaat mühendisliği e, bölümüyle karşınızda olacağız ve karşımızda üçüncü sınıf öğrencisi var, Yusuf Durgun. Yusuf bizlerle birlikte, hoş geldin.
Ee, teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsın?
Öncelikle iyiyim.
Heyecan var mı?
Bir tık heyecan var açıkçası, evet.
E, tabii canım, o olsun işte.
Hı hı, o normal herhalde.
Arkada böyle devasa bir çekim ekibiyle böyle on üç, on beş, on altı kamerayla falan çekim yapınca böyle oluyor tabii.
Evet, doğru.
Yusuf, nerelisin? Seni biraz tanıyalım.
Ben e, aslen Vanlıyım.
Hı hı.
Van'da, Van'da yaşıyorum. E, yirmi üç yaşındayım.
Hı hı.
E,
Burada kaçıncı yılın?
burada üçüncü senem.
Hı hı, üçüncü.
Ama gerçi dördüncü senem hazırlıkta okudum bir sene.
Ama çok güzel. Aslında sen üniversitenin hazırlık sınıfında tadan, tadan öğrencilerden bir tanesisin.
Evet, evet. Evet, doğrudur. <laughs> Aynen öyle.
Ee, o yüzden hazırlık anılarını da soracağım sana ama ondan önce şunu sormak istiyorum.
Hı.
Var mı hayal, var mıydı hayalinde böyle ben inşaat mühendisi olacağım?
Ya açıkçası benim çocukluk hayalimdi diyebilirim. Çünkü e, küçükken toprakla oynamak, çimento kokusu çok hoşuma gidiyordu açıkçası. E, bundan dolayı hep e, istiyordum bu bölümü.
Hı hı.
E, ilk hedefim mimarlıktı.
Hı hı.
Olmayınca inşaat mühendisliğini seçmek zorunda kaldım.
Ailede var mı mühendis?
E, ailede yok. Mimar var.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı. E, amcam mimar benim.
Hı hı. Orada bir mimarlık da yakındı.
E, yani evet yakında açıkçası ama inşaat mühendisliğini de e, iyi ki seçtim diyebiliyorum. Çünkü fazla fark olmadığını gördüm. Çünkü mesela e, benim e, istediğim şeylerden biri bir ev yapmak, bir evin içindeki o aile sıcaklığını kurabilmek için bir ev yapmak e, ya da ne bileyim insanlar arasındaki iletişimi fazla fazla koparmamak. <clears throat> Bu sayede insan...
Peki ee, son sınıfa seni biraz geri götüreyim, lise sona.
Hı hı. Peki.
Ee, Ee, böyle isteklerim vardı. Sınava girdin. Tabii senin döneminde artık sınav A Y T mi ne bilmiyorum.
Ben ikisine de girdim. Hem e, aynen Y G S'ye girdim hem T Y T'ye girdim.
İkisine de girdin. Peki. Şimdi sınava girdin.
Hı hı.
Sınav sonucun geldi ve bir tercih yapman gerekiyor.
Evet. Evet, doğru.
Neden Süleyman Demirel Üniversitesi İnşaat Mühendisliği?
Hmm, gelmeden önce üniversiteyi araştırdım. Yerin, konumunun özellikle iyi olduğunu düşünüyorum.
Sen Van'dan geldin değil mi öyle buraya?
Evet, ben Van'dan geldim. Van'da yaşıyorum aslında.
Bayağı uzun. Ne kadar?
Ee, otobüste yirmi altı saat, uçakla gidiyorum ben. Bir gün, totalde bir gün sürüyor.
yirmi altı saat. Yani mesela bugün çıktığımızda yarın...
Evet. Yarın iki saat sonra oradasın.
Evet.
Hı hı. Bayağı uzak, <laughs> bayağı uzak, aynen.
Evet. <laughs>
Artık böyle donuyorsunuz. Otobüsün içinde artık böyle. Bir kere denedim onu, o da çekilmez.
Oradan buraya mı geldin, buradan oraya mı gittin?
Ee, oradan buraya geldim. Ondan sonra artık uçakla <laughs> devam etmek zorunda kaldım.
<laughs> Evet, e, baktın konum olarak.
Aha, konum olarak çok hoşuma gitti açıkçası Antalya yakınlığıyla. Hem e, puanıma eşdeğer bir bölüm olarak.
Aha.
Ondan sonra e, fakültenin konumu, e, güzergahı, Doğu ile Batı arasındaki köprü hoşuma gitti. Ve e, bölümümdeki hocalarımızın e, gerçekten kendine has e, özellikleri taşıyan aynen akademisyenler.
Akademisyenler. Hı hı. Aslında bilinçli başvurmuşsun.
Evet evet bilinçli başvurdum. Hı hı.
Peki e, Süleyman Demirel Üniversitesi geldi.
Hı hı.
Buraya geldin.
Evet.
İlk gelişinde mi otobüse geldin?
İlk gelişimde otobüsle geldim. Fazla bagajım vardı.
Tamam, o günü sormuyorum sana çünkü o gün büyük olasılıkla hayattan sonra.
<laughs> Evet evet. Çok kötüydü evet. Bir hafta falan kendime gelemedim. <laughs> Aynen.
<laughs> Doğru. Şimdi hazırlık olarak başladığını söyledin.
Hı hı, doğrudur.
Hazırlığı nasıldı Süleyman Demirel Üniversitesi'ne?
Ee, hazırlığı hocalarımız çok iyiydi.
Hı hı.
Arkadaş canlısılardı. Hepsi e, kendi aramızda sohbet, muhabbet ediyorduk. Yeri geliyordu tabii saygıyı bozmadan.
Hı hı hı.
Gerçekten e, çok yakın davranıyorlardı. Sanki kendi evlatlarıymışız gibi. Onun dışında
Verim alabildiğim bir arkadaşımız aynı zamanda kamera arkasında öğrendim.
çok aldım, çok aldım. Onun sayesinde. Hı hı.
Erasmus öğrencilerinden bir tanesiymiş.
Evet, evet.
Erasmus'a nereye gittin?
Romanya'ya gittim ben Erasmus'a.
Romanya'ya gitmiş işte.
Hı hı.
Yani biz de böyle bir e, kral üniversiteyiz diyerek.
<laughs> Evet.
Bu arada tabii ki şimdi e, burayı bilmeyenler için söyleyelim. Doğu ve Batı olarak ikiye ayrılan bir kampüs e, şeması var ama yine aynı lokasyon üzerinde. Yani batıya geçmek için doğudan başka bir yere gitmiyorsunuz. Arada böyle küçük güzel bir köprümüz var. Tabii doğu sizin için biraz daha, yani batı biraz daha eviniz oluyor.
Evet, evet, doğru.
Ee, ama sana şöyle bir baktığında ne ifade ediyor şu üç yıldır burası?
Ya ben dediğimiz gibi bir sene burada okudum, doğuda okuduğum için e, biraz aşikarım.
Evet. Hı hı.
E, gerçekten çok e, ufuk açıcı bir şey var, e, manzarası var.
Hı hı.
Bunun yanında öğrenciler arasındaki sıcakkanlılığı çok seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani ilk geldiğim gün mesela çok zorlandım. Çünkü arkadaş ortamım yoktu. Yeni bir şehir, yeni bir insanlar. Yurtta kaldım ben bir de ilk sene. İlk sene yurtta kaldığımdan dolayı e, biraz arkadaş çevresi konusunda sıkıntı yaşadım.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra tabii arkadaşlarım oldukça daha çok şehre ısındım. Şehrin şirinliği, küçüklüğü, şirinliği benim hoşuma gitmeye başladı.
Yani çarşıya gidiyorsun, her insanla karşılaşabiliyorsun, her arkadaşınla karşılaşabiliyorsun. O konuda gerçekten çok güzel bir şehir düşünüyorum.
Güzel. Peki, eee, şimdi inşaat mühendisliği deyince benim aklıma, <clears throat> eee, işte ne geliyor? İşte dediğin gibi kum, çimento, binalar, yapılar falan da inşaat mühendisliği ne görüyor?
Evet.
Siz hangi dersleri görüyorsunuz? Nasıl dersler bunlar? Sadece teorik mi? Yani sadece işte yaz, ezberle ya da işte anlamaya çalış bu mu, yoksa pratik dersleriniz var mı? Eee, sizin böyle çok güzel işte, eee, etkinliklerden dolayı çıkan, mesela ben ne bileyim doktor olan insanlar önlük giymeyi seviyorlar. İşte mühendis olanlar baret takmayı sever falan.
Hı hı, evet, doğru, doğru.
Böyle sizin biraz derslerden bahseder misin bize? Nasıl dersleriniz var?
Tabii, tabii. Eee, mesela herkes bir yapı düşünüyor ama halbuki yeraltı sularımız olsun, hidrolik derslerimiz olsun, akışkanlar mekaniği derslerimiz olsun. Barajlardan tutun köprülere, e, binalara her şeyde varız. E, Zaten İngilizce adından da bildiğimiz üzere sivil başlangıç olarak geçiyor.
Hı hı. Sadece bina değil yani.
Yani evet, kesinlikle bina değil sadece. E, hidrolik derslerimiz var.
Hı hı.
Su getirme projelerimiz var. Betonarme derslerimizde e, laboratuvara gidiyoruz. Kalıp çakıyoruz, beton döküyoruz.
Hı hı.
Yani gerçekten çok yardımcı oluyorlar.
Uygulamalarınız ne zaman başlıyor, uygulamalı dersleriniz?
E, uygulamalarımız genelde ikinci sınıfta başlıyor. İkinci sınıfın ikinci döneminde başlıyor.
Aa, güzel.
Üçüncü sınıfta e, hidrolik, e, ikinci sınıfta akışkanlar mekaniği derslerimizde hidrolik lab- laboratuvarlarına gidiyoruz. E, bu devam ediyor. Sonra betonarme derslerimiz geliyor. Kalıp çakıyoruz dediğim gibi. E, sonra çelik dersimiz geliyor. Yani bayağı <laughs> zorlayıcı dersler.
Çok güzel ya.
Evet.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nin e, özellikle bu huyu anladığım kadar, bu huyu yalnız, bu e, uygulamaya yönelik bir üniversite olması da ne kadar e, avantajlı. Çünkü aldığım, şu ana kadar aldığım birçok bölümden arkadaşımızın hepsi şey dedi, yani bu kadar kısa zamanda uygulamayla karşılaşmamız bizi çok mutlu etti diye.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle.
İlk baret taktığını an hatırlıyor musun?
İlk baret taktığım an inşaat zirvelerimiz var bizim.
Hı hı.
Her sene artık gelenekselleşmiş bir inşaat zirvelerimiz var. Ee, bu inşaat zirvelerine İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den konuşmacılar çağırıyoruz. Bizim inşaat mühendisleri ya da artık hangi bölümden gelecekse öğrencilerimize seminerler düzenliyorlar. Bu seminerlerde işte e, sonunda bir baret etkinliğimiz oluyor. İlk ben görev aldığım zaman ilk baretimi orada takmıştım.
Hı hı.
Yani ikinci sınıfın birinci dönemi takmıştım.
Nasıl bir duyguydu?
E, nasıl bir duyguydu? Açıkçası e, hep beklediğim, umduğum bir e, zamandı ve geldi ve içimden şunu söyleyebildim, başardım diyebildim yani. O konuda gerçekten gururluydum.
Ya algılayabiliyorum. Ben de ilk mikrofonu elime aldığımda çok heyecanlanmıştım. <clears throat> Ee, bir de ilk danışanımı aldığımda çok heyecanlı, çok heyecanlı bir duygu. Böyle o an kısmi zamanlı Türkiye'nin en iyi Meslek erbabı sen misin gibi oluyor böyle.
Evet, doğru.
Evet, ben biliyorum diye. Peki, eee, başka tabii ki şimdi sen aynı zamanda bir, eee, topluluğa üyesin, inşaat topluluğu, bölümünle bütünleşik bir topluluk.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Eee, zaten yapılan etkinlikler çok iyi vesaire. Bu bağlamda da bil-, biliyorum çünkü inşaat topluluğunun başka, eee, üniversitelerdeki inşaat mühendisleriyle bağları da var. Bu da seni başka bölümler, yani başka üniversitelerin inşaat mühendislikleriyle kendi mühendislik, eee, bölümünü kıyaslamana da, eee, sebebiyet veriyordur.
Kesinlikle. Köprü kuruyor. Hı hı.
Kıyasladığınızda ya da böyle oturduğunuzda işte A üniversitesinin inşaat mühendisliğinde olan başka bir arkadaşım var. Böyle konuşurken ya hadi ya siz de böyle miymiş falan dediği neler var?
Ya açıkçası mesela yine inşaat zirvesinden bahsetmek istiyorum. Okulumuz bu konuda bize çok yardımcı oluyor. Yani yaptıkları katkılar, verdikleri katkılar, değerler. O konuda mesela çoğu üniversitelerin yapamadıkları inşaat zirvesini biz gerçekleştiriyoruz her sene. Bunun yanında derslerimizde betonarme laboratuvarımız var mesela. O çoğu üniversitede yok. Yani bizim gibi orta seviyeli üniversitelerimizde yok.
Hı hı.
Bu üniversitelerde e, gelip mesela bize o zamanlarda e, gelip bizimle konuştukları zaman dedikleri şey şu oluyor. E, laboratuvara gidiyor musunuz gerçekten? Yani çünkü onların hiçbir şekilde öyle bir olanakları yokmuş.
Hı hı.
Yani bu bir tık üzücü, bir tık bizim açımızdan sevindirici e, üniversite olarak. Öyle. <chuckles>
O yüzden inşaat mühendisliğini seçeceğiniz doğru adreslerden bir tanesi olacak Süleyman Demirel Üniversitesi İnşaat Mühendisliği.
Evet, evet.
Peki, eee, özellikle şunu da merak ediyorum. Sosyal imkanlar. Tabii ki hep topluluktan bahsettik ama anladığım kadarıyla topluluk zaten, e, sosyal anlamda çok fazla vaktinizi alıyor bununla ilgilenmek.
Hı hı.
E, bakıldığında aslında Isparta küçük bir şehir diye geçiyor ama işte bir okulun içerisinde zaten ciddi sosyal aktiviteler var. Dediğin gibi lokasyon olarak üniversite çok iyi bir, e, noktada. E, vaktin nasıl geçiyor mesela? Bir günün burada sıkılıyor musun Isparta'da? Yoksa mesela yüksek lisans yapmak istesen yine Süleyman Demirel Üniversitesi'nde yaparım der misin?
Ya açıkçası ilk zamanlar, geldiğim zamanlar hani dediğim gibi arkadaş ortamım yok. Sıkılıyordum. Fazlasıyla sıkılıyordum.
Hı hı.
Ondan sonra arkadaş çevresi yaptık. Ee, yeni insanlar tanıdık. Yeni mekanlar tanıdık. Isparta'nın e, çarşısına girdik. <chuckles> Gül kokulu şehrin, aynen.
Hı hı. <chuckles>
Gül kokulu şehrimizin çarşısına girdik. Bir tık sıcakkanlılık hissetmeye başladım. Ondan sonra e, arkadaş çevrem genişledikçe daha da çok sevmeye başladım.
Hı hı.
Yani yüksek lisans olursa neden olmasın diyebilirim açıkçası.
Hı hı. Peki, e, dört yıl önce, daha doğrusu evet dört yıl diyebilirim. Senin çünkü hazırlık da var, üçüncü sınıfsın.
Hı hı.
dört yıl önceye dönecek olursak, yani bir daha tercih edecek olsam tek seferde Süleyman Demirel Üniversitesi İnşaat Mühendisliği yazarım der misin?
Evet. Ee, eğer ki puanıma uygunsa yazarım. Kesinlikle yazarım yani.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bakın inanırsınız inanmazsınız ama tutup da, e, Bu sorunun cevabının kritiğini hiç yapmıyorum konuklarımın hiçbiriyle. <laughs> Yani pat diye çıkıp hayır da diyebileceklerini düşündüğümüzde bu soruyu doğrudan soruyorum. Evet, şu anda hiç firemiz vermedik, fire vermedik ama üniversite olarak da zaten kolay kolay hiçbir öğrencinin bunu diyeceğini de düşünmüyorum. Peki, her programda sorduğum soruyu sana da yöneltmek istiyorum. Programın da sonuna geldik. Benim fakültem diye başlayan bir cümle oluşturacak olursam bu cümle nasıl devam eder?
Benim fakültem e, Türkiye'nin ilham veren inşaat fakültesi diyebilirim açıkçası.
Peki, aynı zamanda üniversitemizin mottosu olan ilham veren üniversite kapsamında burada almış olduk. Nasıl, heyecanın geçti mi?
Ha, bir tık geçti evet.
Değil mi? Öyle oluyor.
Bir tık daha rahat. Bir tık daha rahat.
Ve çekim bitince şöyle bir daha mı çekseydik falan oluyor.
<laughs> Olabilir aslında.
O yüzden ben seni tanıdığım için çok mutluyum, çok memnunum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Böyle çok güzel oluyor. Bütün fakültelerden kişiler tanıyorum. Hepsi meslek sahibi olunca çok iyi meslek sahipleri olacak diye düşünüyorum. Çünkü Süleyman Demirel Üniversitesi'nden mezun. Bu bağlamda benim bir sürü tanıdığım mühendis, bir sürü tanıdığım doktor, bir sürü tanıdığım diş hekimi ve öğretmen olacağını düşünürsek aslında hayatımın belli bir kısmını garantiye almış olurken böyle uzun bir cümleyle de kapatmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, önümüzdeki bölümde başka bir fakülte, başka bir program, başka bir bölümle karşınızda olacağız. Sizler bizi takip etmeye devam edin.